Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir şeye geldik, Üsküdar'a. Üsküdar'ın aşağı tarafındayız. Biraz aşağı taraftayız. Kız Kulesi'ne geldik. Böyle millet hep burada. Aha, simitçi de var. Ayşegül de simit alıyor. Herkes burada. Aha, Adil amcam da burada. Oy deniz çok güzel. Sanki akıyor aşağı doğru.
Al anne. Üsküdar deyince simit.
Evet, Üsküdar deyince Ayşegül simidini aldı.
Simit. Al anne. Hadi gidelim.
İşte böyle arkadaşlar. Bugünkü durumumuz. Karşısı Galata, Galata Kulesi, Kule. Burası da Kız Kulesi. Kız Kulesi'ne çoktan gelmek istiyordum. Bakalım geçebileceğiz mi? İstiyorum ama işte böyle arkadaşlar. İstanbul Galata. Her türlü, her türden var. Bugün dedik bir Üsküdar'a doğru gidelim. Oyumuzu kullandık. Sonra böyle.
Bak biraz açıyı daha iyi yapabilirdim. Bak benim açım.
Ay, en güzel de deniz. En sevdiğim şey deniz. İşte böyle böyle arkadaşlar, İstanbul, deniz. Sanki aşağı doğru akıyor ya Kız Kulesi. Deniz bugün akıyor. Çok güzel, bayağıdır gelecektim. Gelemedim arkadaşlar. İstiyorum gelmek ama böyle kalabalık işte arkadaşlar. Ben simidimi de aldım. Simidimi yiyeceğim. Sizin yerinize de yiyorum arkadaşlar. Yürüyoruz. Titrerse yapacak bir şey yok.
Çok kalabalık arkadaşlar İstanbul. Ümraniye'den buraya bir buçuk saat oldu. Gelemedik. O kadar trafik vardı ki arkadaşlar. Çok trafik vardı. Böyle de bir yayalara yol koymuşlar. Burası tamirat da. Yan taraf, sağ taraf.
Sadece gitti gelesi bir tane.
Arkadaşlar bu kadar sıra biter mi bilmiyorum. O kadar sıra var ki. Daha arkada da var. Daha önde de te oraya kadar sıra var. Ee, Kız Kulesi'ne. Kız Kulesi'ne gideceğiz ama bilmiyorum ki sıraya dursak mı, durmasak mı? Felaket sıra var. Buraya dedik bugün bir Kız Kulesi'ne gidelim. Ama gidemiyoruz galiba. Gidebileceğiz mi bakalım.
Ta ileriden görürken de Galata Kulesi, Kulesi. Burası Kız Kulesi. Arkadaşlar. Maşallah millet gelmiş hep. Biz kaç zamandır buralarda yok da gelemedik. Hiç girmedim Kız Kulesi'ne. Üsküdar'a geliyorum tabii de. Eminönü'ne gidiyorum. Neyse ben de resmini çekeyim. Yapacak bir şey yok. Böyle millet de oturuyor. Milletin keyfi işte. Denize bakıyorlar. Deniz kokuyor. Deniz kokusunu çok seviyorum. Allah herkese iyilik versin, sağlık versin Rabbim inşallah. Hep iyi olsunlar inşallah. İşte böyle arkadaşlar. Bizimkiler de gitti ama nereye gitti bilmiyorum. Rabbim Türkiye'mizi kötülüklerden korusun. Depremlerden, afatlardan korusun inşallah. Her şey mükemmel. Herkes mutlu, huzurlu. Dolaşıyorlar. Geziyorlar. Ama çok trafik ve şey var arkadaşlar. Hem trafik, trafik var hem de burada da sıra var. O kadar çok sıra ki. Sıra var. Bak duraktan başla. Öyle. Yani böyle tabii bayağı var. Bir durak kadar var arkadaşlar. Yani sıra. Kız Kulesi'ne gitmek için burası sıra. Üçlü, dörtlü, beşli sıralar var. Ben de gitmek istiyorum ama bakalım gidebileceğim mi? Gidersem oradan da çekeceğim inşallah. Arkadaşlar. İşte bugün, bugün böyle bir felekten gün çaldık ama bakalım girebileceğiz mi? Gidebileceğiz mi? Nasip. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada sonlandıralım. Ee, Allah'a emanet olun. Eyvallah diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Eyvallah.